Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte Duo modunda bin iki yüz elli kupa yapan arkadaşlarımızın maçını izleyeceğiz. Duo'da bin iki yüz elli Colt. Colt'u bayağıdır yapan görmemiştim. O yüzden bu kayıt güzel olacaktır diye düşünüyorum. Hemen arkadaşımızın maçlarına bakalım. Kimle oynuyor? Pence. Adını biraz zor okudum. Pence'le oynuyor. Cordelius almış. Oo, takım, takımlarda gerçekten güzel savaşçılar var. Bakalım nasıl oynayacaklar. Cordelius Duo'da bin iki yüz elli için çok iddialı bir karakter. Solda yine eyvallah. Duo'da da bin kupaya kadar okey ama bin iki yüz elliye kadar iyi gidiyor. Harika. Şimdi oradan geriye doğru çıktı. Aksora atarak. Şimdi solda Mes Armin var. Sağda iki tane Rus takım var. Bakalım neler yapacaklar. Kimlerle takım olacak. Kime saldıracaklar. Hala bekliyoruz. Oo, hemen Ruslara doğru saldırdılar. Cordelius beş yüz can. Dikkat etmeleri gerekiyor. üç bin, dört bin. Bakalım sağdaki Ruslar gidiyor mu? Gitmek üzere gittiler. Sağdaki Ruslar gittiler. Şimdi yukarıdakilerle takım oldular. yedi yükü oldu bizim oyuncuların. Aa, yine satmaya devam ediyorlar. İnanılmaz satıyorlar. sekiz yük, dokuz yük. on yük olacaklar şimdi. on yük oldular. Oğlum bu nasıl bir maç? iki dakikaya bitti be. iki dakika bile sürmedi. bir dakika sürdü. Harika, bravo. Çok güzel maçtı gerçekten. Savaş gününe bakmadan atlattım. Savaş gününü görmeyelim. Burada iki tane Brock var. Brock bu arada çok alınıyor. Ama o arkadaş Mao herhalde koltuğu bayağı iyi oynuyor ki. Yani, e, Cordelius'la birlikte otuz beş rank yapabildi. Az önce onu gördük. İlk maç çok güzel geçmişti. Hemen bitti. Hatta burayı büyüteyim arkadaşlar. Burası küçük kalmış. Az daha büyüttüm mü? Tamam. Kamerayı da sağ üstte aldım mı? Okey. Cider var içeride. Arkadaşı Cordelius, Bonnie ve Cordelius. Hmm. Süper aldı ama onları öldürmediler. Of, beş yüklü oyuncu var orada. Mao gitti. Mao gitti. Quantic. Onunla takım olmuşlar zannederse. Aynen. Sürekli birbirlerini böyle süper ata ata içeriye kadar getirebilirler. Aa, güzelmiş. Doğu'da bunu nereye kadar yapabilirsin acaba? O benim merak ettiğim bir soru.
sekiz yüklü Gaşok var. Aha! Demek ki yükünüz olmadığında böyle mi yapıyorsunuz? Oha! Pauzda bak, sattı hemen şeyi. Diğer oyuncuyu çok güzel, çok güzel ilerliyor. Baya baya iyi doç attı orada. Kendini Grey'den kurtardı. Harika, harika. Çok güzel bir kill daha. Paz oraya Brock'a doğru gitti. İnanılmaz bir şey. Çok iyi kazandı orayı. Ve ölümüne takılmama diye bir şey de yok. Yani bu oyun tarzı görmek istediğimiz oyun tarzı ama bu oyun tarzıyla kazanmak çok zor. Bu şekilde oynayıp kazananlara saygı duymak lazım. Hani hiç kimseyle takım olmadı. Olanı da böyle döndü. Ondan sonra arkadaşı e, diğer arkadaşını <laughs> öldüğü anda indirdi. Hem şuraya da atlayalım hiç görmeden. Görmedik. Evet, devam. Ciccio, Asisara, Elon, Osuo. Bakalım maçta neler olacak. Cordelius çok iyi oynadı. Cordelius aşırı iyi oynadı orayı. Yani gerçekten inanılmaz oynadı. Aksesuarı kıran aksesuar. Duvar delen aksesuar. Yalnız Edgar içeriye doğru atladı. Orada tehlikeli olabilir. Zaten Cordelius'un aksesuarı var. En kötü basar ve rakibi şey yapar. Rakibi, rakibi mermisiz bırakır. O çok güzel aksesuar gerçekten. Aksesuar basıp yukarı gidip yukarıda mı yukarıda mı iptal edecek acaba? Oo, harikasın. Faust. Penst. Artık hangisi okunuyor? Penst. Penst olabilir. Panset. Bir de yanında gül var. Maxword altı yük oldu. Ya yükleri fazla oluyor arkadaşların. Yükleri bir şekilde alıyorlar. Gayet güzel ilerliyorlar şu an. Ben sevdim. Maçlar hoş. Maçlar hoşuma gitti. Yani öyle takım olup da ölümüne maçın sonuna kadar bekleme olayı yok. Hani sanki maç içerisinde ilk defa onları tanıyormuş gibi bekliyorlar. Sonrasında oyunu ilerletiyorlar. altmış beş can. Sadece altmış beş can. Oo, gitti. Ha, onu öldürmüyor. Onu tanıyor olabilir. Onu öldürmedi. Oradan içeri giriyor. Girdi bile hatta. on yüklü bizimkiler. Hiç kimse saldıramaz. Orada Aksu kaçırdı. Aksu kaçırdı orada. Maho dışarıda bekliyor. Diğer Cordelius satmak istemişti. Ama tam aksine Cordelius da diğer mister P ve e, Brock'a saldırdı. Aa, niye spin atıyor acaba? Brock'u öldürmüyor.
Bak şu an zordalar. Aa, Meyzi, Meyziler üçüncü oldu. Onlar yüksek kupaydı. Şimdi bakalım onlar kaç kupaydı? Bakmadım ilk başta çünkü. Aa, dört yüz yetmiş kupa. İyi bile oldu bunların şey yapması. Baksanıza. Heh, buradan başlayalım. Taş taşkını zaten. Aşağıda doğdu. Colt ve Cordelius. Aşağıdaki üç yükü aldılar ve içeri doğru girecekler. Ne kadar uyusam da uyuyayım. <laughs> Esnememi asla engelleyemiyorum. Hele konuşunca. Solda Cordelius ve Gray. Şu an takım olmak istiyorlar ama dediğim gibi öyle ölümüne bir takım yok. Murat Türk olduğu için belki Maho ile takım olabilir. O şekilde birbirlerini satmazlar. Zaten yüksek kupadaki Türklerin birbirlerini satmamaları gerekiyor. Yüksek kupada olduğu için, isimler de gözüktüğü için ha, oyun bu modda birine güvenmeniz lazım. Güvenmeden oynamanız çok zor. Şu anda bile Light'e güvenilir. Mesela şu an herkese karşı oynamaya çalışın, ne olur? Pat tost olursunuz. Gerçekten tost olursunuz. Hiçbir şey yapamazsınız. Oo, Maho gitti. Maho yine iptal oldu. Ha, birbirine güveniyorlar burada. Tamam, bunlar yakın arkadaş zannedersem. Oo, sattı bile. Hayır, Türk'ü satma. Oğlum Türk'ü niye sattın? Bak kızgın atıyor Maho onu sattığın için. Türk'ün Türk'ü satmaması <laughs> lazım diyoruz. Pence gidiyor satıyor. Pence Türk değil o zaman. Tabii öyle ama satıyor. Yani orada Murat, Murat bu videoyu izliyorsan lütfen yaz kardeşim. Çünkü burada bak yalan yok, bu Pence iyi oynuyor ama orada mesela Murat şey yaptı. Hani Türk olduğu için Maho'ya güvendi. Maho'nun arkadaşı da gitti onu öldürdü. Böyle olabiliyor. Yayında da bize denk gelmişti. O da ikisi de Türktü hatta. Biri bizi tanıyordu, diğeri tanımıyordu. O şekilde öldürmüştü bizi. bin iki yüz elli bir Colt. Gördüğünüz arkadaş yapmayı başardı. Vallahi aslında maçlar fena değildi. Şu arasındaki arkadaşı satmayalar da iyiydi. Ama arkadaş yorum yazar bu kanala. Kanalı takip ediyordur diye düşünüyorum. Savaş günlükleri burada. Savaş günlüklerine durdurup durdurup bakabilirsiniz. Bir sürü yüksek kupa vardır eminim. Görüyorum da zaten. Fazlasıyla bin kupa var.
Spox, Flechezo onlar da maça gelmişti. Valla bu video bu kadar. Bayağı da esnedim, kusura bakmayın. Ee, güzel bir videoydu. Güzel maçtı. Colt'un bin iki yüz elli olması gayet güzel oldu. Cordelius ve Colt bin iki yüz elli taş taşkını. Vallahi zormuş gibi gözüküyor. Maçları izlediğinizde sanki öyle değilmiş gibi geliyor insan ama zor gerçekten. Hele Colt'u oynamak baya baya zor. İzlediğiniz için çok te-, çok teşekkür ederim. Sonraki kadar da görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.